Ons altında size aslında beklediğim bir hareketi anlatmıştım. O hareketin sonucunda da aslında geldiğimiz nokta şuradaki görünen direnç noktası iki bin kırk üçler. Bu iki bin kırk üçlerin üzerine atabilirsek yeniden bir yükselişte iki bin yüz yedileri görebiliriz. Elbette burada biraz zorlanması normal olacaktır. Geri çekilir mi kısmı sanmıyorum ama ihtimal dahilinde her zaman bir geri çekilme vardır. Ama buranın üzerine attığı takdirde bu iki bin kırk üçlerin devamının gelmesini beklerim. Ben burada haftalık olarak şu noktaya önem veriyorum biliyorsunuz. Burada bin dokuz yüz doksan dördün üzerine attıktan sonra artık buraya gitmesi gereken nokta iki bin yüz dolarlar. Hatta şöyle bir açıda gittiğini düşünürsek iki bin yüz sekiz dolarlar. Ama burası daha kritik bir aşama. Bu da iki bin altı yüz dolarların görüntüsü olacak. Bakın şu kırmızı trendler olarak göreceğimiz trendlere bakacağız. Şuradaki. Bakın buradaki trendlere dikkat edin. Bu trendin üstüne tekrar geçtiğinizde artık siz iki bin altı yüz doları hedeflemişsiniz demektir. Aslında kar satışının yapılabileceği alan iki bin altı yüz dolardır. Tabii kolay bir iş değil. Yavaş yavaş olacak bir iş değil. Sadece takip ederek, gelişmeleri izleyerek aydan aya geçecek bir süreç olacaktır önümüzdeki süreç. Gram tarafında ise şu noktayı çok net anlattım. bin iki yüz otuz beşin geçilmesi ve üzerinde kapanışlar yapılmasıyla birlikte bin üç yüzlerin başlaması gerekliliği, sonra bin üç yüz on üçlerin üzerinde kapanışlarda bizi bin üç yüz doksan birlere hepsi kademe kademe olacaktır. Sadece belli aşamalarda geri çekilmeler olacak. Onları da tabii ki değerlendirmeye devam edeceğiz. Yeşil ortalama geçildiği andan itibaren şu kırmızının aslında olması gereken, gitmesi gereken hedef olduğunu burayı Mayıs'ta beklediğimi ifade etmiştim. bin üç yüz kırk üçler biliyorsunuz. Daha önce şuralardayken bin üç yüz otuzlardaydı ve rakamın yükseldiğini görüyoruz. Demek ki bu ortalama yükselen bir ortalamaysa fiyatın da yükselmesini bekleriz önümüzdeki süreçte. Tabii gümüş tarafında ise şöyle bir durum var. Bakın gümüş önemli bir direnci kırdı. Sonra atak geliştirdi. Aslında bu direnci kırması otuz üç dolara gideceği süreçteki aşama. Burada da otuz beş dolar var. Tabii bu ayrı bir çizim ama benim açımdan otuz üçe gitmesi daha hızlı olabilecek bir potansiyel. otuz üçten dönebilir çünkü illa otuz beşi görmek zorunda değil. Orada değerlendireceğiz. Burada tabii ki bir de gram gümüş tarafında haftalık kapanış. Haftalıkta on dört on sekizin üzerinde kapandığı sürece yirmi birlere kadar gidebilme potansiyeli var. Şu anda yirmi birleri bekliyoruz. yirmi birlerin üzerindeki potansiyel görüyorsunuz ki kırklar. Arada zaten aylıkta biliyorsunuz yirmi beşler vardı. Bunların hepsini tek tek anlatacağız. Ama ilk etapta kısa vadede bence yirmi birlere doğru bir hamlenin başladığını değerlendirebiliriz. Başka videoda görüşmek üzere.